Evet. Netlerin artmıyor olabilir. Sakin ol, bu gayet normal. Çünkü henüz bu videoyu izlemedin. Bir şekilde istediğin bölümü ve üniversiteyi kazanmak istiyorsun ve bunun için bir çaba gösteriyorsun. Konu çalışıyorsun, soru çözüyorsun, denemelere giriyorsun, sonucuna bakıyorsun, moralin bozuluyor, tekrar çalışıyorsun. Rakiplerin ilerliyor, sen de yol almak istiyorsun, tekrar çalışıyorsun, başka konulara yöneliyorsun, yine denemeye giriyorsun, ardından sonucuna bakıyorsun ve yine olduğun yerdesin. İşte bu noktada yanlış yaptığın veya farklı davranman gereken beş konu var. Bir konuya aşırı hakim olabilirsin. Çok fazla soru tipini inceler ve o konuyu yalayıp yuttuğunu düşünürsün ve artık soru kaçırmayacağını zannedersin. Aslında haklı da olabilirsin. Cidden sorusunu görsen çözeceksin ama iyi bildiğin, cepte gördüğün konulara süre dahi ayıramıyorsun. İşte bunu çözmek için yapman gereken şeylerden ilki evinde oturmuş soru bankasıyla cebelleşirken dahi hep süreyi gözetmen ve zamanını fazladan götüren soruları iyi analiz etmen ve bu analize göre o konulara soru çözüm videoları ve pratik ile yönelmelisin. Ayrıyeten sınav anında yapamadığın ve takıldığın bir sorudan yapacağın fedakarlık belki de sana fazladan beş altı net kazandıracak. Günümüz etüt ve dershane kavramında yaygın olarak yapıldığını düşündüğüm çok büyük bir hata. Yetersiz konu hakimiyetiyle soru çözmeye çalışmak. Y K S sınavına hazırlanıyorsan bir konuyu bir iki saatte öğrenmeye çalışıp soru çözmen sana pek bir şey katmayacaktır. Soru bankasını açtığında on soruluk bir testten iki üç yanlıştan fazla çıkarıyorsan konuya geri dönmen gerekiyor çünkü demek ki bir şeyler oturmamış. Bu noktada YouTube'da çok kaliteli hocalara erişme imkanına sahibiz. Eğer ki bir konuyu iyice dinledikten sonra dahi hala sorusunu çözmekte zorlanıyorsan da YouTube'daki soru çözüm videoları işine yarayacaktır. Ben şahsen bir matematik konusunu dinledikten sonra Eyüp Bey hocamızın soru çözüm videolarını izlerdim ve işimi fazlasıyla kolaylaştırdığına eminim. Soru çözerek gelişim göremezsin cümlesi size biraz absürt gelmiş olabilir. Ancak anlatmak istediğim konu soru çözdükten sonra yanlış yapılan ve boş bırakılan sorulara önem vermiyorsan, o soruyu didik didik etmiyorsan masa başında sadece vakit kaybediyorsun. Zira o soru tarzında başka bir soru denemede karşına çıktığında tekrar yanlış yapacaksın. Hepimizin ders çalışırken bile farklı ilgi alanları mevcut. Sana tork denge çalışmak keyifli gelir, bana da belki katı cisimler. Ama sırf sana eğlenceli geliyor diye zaten iyi olduğun bir konuya çalışmak, diğer konulara ayıracağın süreyi azaltacaktır. Dolayısıyla olduğun yerde saymana sebep olacaktır. Birçok kitapta her sene eski soruları ucundan kıyısından değiştirip ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorlar. Elbette işlerinde Ö S Y M tarzına daha yakın sorular da bulunuyor. Ancak bunda da alternatiflerle farklı soru tarzlarına hakim olman seni hem denemelerde hem de bizzat Ö S Y M sınavında çok rahatlatacaktır. Mesela geçenlerde piyasada daha önce görmediğim bir alternatifle karşılaştım. Paraf Mor Matematik adlı bir kitap çıkarmış. Bu kitabı da ilginç ve diğerlerinden ayıran özelliği ise yapay zeka yardımıyla derece öğrencilerinin en çok yanlış yaptığı soruları bir arada bulundurması. İçindeki sorulara göz gezdirdiğimde neredeyse bütün sorular bana tanıdık geldi diyebilirim. Dolayısıyla kapağında da yazdığı gibi ilk yirmi bin isteyenlerin kesinlikle bir göz atması gerektiğini düşünüyorum. Sanırım bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni Instagram'da takip edebilir, sorularını yorumlara bırakabilirsin. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.